Silgimizin fiyatı nedir?
2,5 lira. Çift taraflı kalem tıraşımızdan veriyorum.
Kalem tıraş.
Evet.
Onun fiyatı nedir?
O da 4 lira. Sulu boya verelim.
Evet, sulu boya. Onun fiyatı ne kadar?
40 TL. Şöyle var. 69 TL. Geldi. Glow Stick. Şöyle mikro markamızı veriyorum.
Evet.
40 gram 25 TL.
Evet.
Önce silgimizden verelim, kalem tıraşımızdan verelim. Sonra kurşun kalemlerimize geçelim.
Evet.
Şöyle bir tane silgimizi koyuyorum.
Evet. Silgimizin fiyatı nedir?
2,5 lira.
2,5 lira.
Evet. Şimdi bir de kalem tıraş verelim hemen. Olur.
Tamam.
Tamam. Şöyle bir de çift taraflı kalem tıraşımızdan veriyorum.
Kalem tıraş.
Evet.
Onun fiyatı nedir?
O da 4 lira.
4 lira.
Evet.
Evet. Şöyle.
Şuradan seçelim.
Burada kurşun kalemlerimiz var galiba.
Aha, burada 3 al 2 öde kampanyamız var.
Çok çeşit. Evet.
Adel ve Faber-Castell'den 3 alıp 2 ödüyorsunuz. 10 liraya geliyor. Mesela 3 tane şu kalemimizden alalım.
Ekranı yüzümüzü.
Farklı farklı da alabilirsiniz.
Evet.
Yani aynı kalem almanıza gerek yok. Staedtler ürünlerimizde birçoğunda %20 indirim var şu an. Onlardan bir ürün verelim. Hemen şöyle şuradan bir ürün verelim. 70 liradır. Kasada %20 indirimimiz oluyor.
Anladım.
Daha uygun fiyatlı istersek burada D Plus ürünümüz de var. Bunlar da şöyle hemen fiyatını söyleyeyim. 30 TL'dir. Hemen pastel boya da verelim.
Evet.
Tamam. Şöyle aynen Faber-Castell'in böyle 135 TL.
Renkler de güzel. Buna ne kadar pastel boya var?
Birçok çeşidimiz var. Bütün markalarda çeşidimiz var pastel boya. İsterseniz daha uygun fiyatlıları da var tabii.
Şimdi sırada neyimiz var?
Sulu boya. Sulu boya verelim.
Evet, sulu boya. Onun fiyatı ne kadar?
40 TL. Şöyle 40 yaprak çizgili defter. Burada telsiz.
Çok, çok çeşit var.
Evet, çok çeşidimiz var. Tamam, 4 tane defterimiz oldu çizgili. 2 de karelimiz oldu.
Defterlerimizin fiyatı nedir?
40 ile 85 arası ortalama devam ediyor. Bizim çantadan 75 liradan 1500-1200 bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Şöyle bir çanta vereyim. Mesela bu hani
Yani ikonlu, genelde ikonlular tercih ediliyor biraz daha galiba.
evet, mesela bunlar daha çok fermuarlı olduğu için mesela 3 fermuarlı.
Spider-Man böyle. Evet. Aha.
Bunu koyalım. Yanında suluk yerlerimiz de var.
Evet.
Gördüğünüz gibi koyuyorum.
Bu çantamızın fiyatı ne kadar mesela?
500 TL.
500 lira.
Evet. 240, 400 bu şekilde değişiyor fiyatları. Markaya göre değişiyor tabii. İsterseniz bir tane Adel'in beslenme çantasını koyalım.
Evet. Mesela kalem kutularımız nasıl, nedir fiyatları?
Tabii hemen şuradan alayım bir tane. Şöyle var. 69 TL.
Evet.
Bunu koyuyorum.
Ortalama genelde herhalde 69, evet, 100 lira arasında değişiyor.
Yani aslında aynen 69'dan başlıyor. 200'e, 250, 300 bu civarda değişiyor kalem kutularımızda. Markalara göre yine aynı şekilde.
Şimdi bir de suluklarımıza bakacağız.
Tamam. Evet, burada plastik olanlar var.
Evet.
Şöyle 100 ile 300 arası değişiyor. Bir de çelikler vardır.
Evet.
Çelikler de 300 ile 600 arası yine değişiyor. Ondan da alan var, ondan da alan var, değişiyor.
Evet. Bunu da sepetimize atalım.
<laughs> Tamam. Bir tane ondan da atalım.
Şimdi gelelim.
Beslenme kapları.
Beslenme kapları var. Beslenme çantası tabii, bir de beslenme kapları da olması gerekiyor.
Hı hı.
Beslenme kaplarımızın fiyatları nedir?
Onlar da 50 ile 79-80 arası değişiyor yine aynı şekilde.
Hı hı. Bir beslenme kabı da atalım çantamıza.
Aha, hemen atalım. Böyle şurada şeffaf bir beslenme kabımız var.
Evet.
Atıyorum içine.
Tamam. En temel kırtasiye malzemelerini sepetimize doldurduk. Gördüğünüz üzere sepetimiz bayağı doldu. Gülcan Hanım'la birlikte alışverişimizi tamamladık. Şimdi kasaya gideceğiz. Bakalım ne kadar bir fiyat çıkacak bize. Şöyle kalem kutumuz,
Kalem kutumuzu geçiyorum.
suluğumuz, bir de makasımız.
Hı hı.
Son olarak alışverişimizi tamamladık. Alalım. Çok teşekkür ederiz. İlkokul öğrencisinin kırtasiye giderlerini, masraflarının neler olduğunu sizler için araştırdık. Şu an bir poşetimizi doldurduk. Kırtasiyede 1544 lira tuttu. Öğrenci velilerine duyurulur.